Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi EYES oynayacağız. Normal modda bitirmeye çalışacağız. İnşallah bitiririz. Ama kulaklığım çıkmasa bitirebiliriz yani ya. Kaç videodur bu kulaklığın derdinde. Oha, hassasiyete bak. Bu nasıl hassasiyet lan? Durun arkadaşlar, 2 dakika hassasiyeti yapayım. Çünkü sesler full. Hassasiyete bak. Bunu devam edelim. Evet, böyle güzel hassasiyet. Devam edelim. Yani siktir et günlüğü. Evet, bunlar açılmıyordu. Evet, burası da açılmıyor. Şuradan devam edelim. Bir tane daha bulduk. Aman Allah'ım, kamerayı tutturamıyoruz. Gözü alacağım. Şimdi alamadım gözü. Bunları bir toplayalım. Geldi Cruise bu arada. Cruise da şimdi geliyor amına koyayım. Oğlum kamerada neden yarım çıkıyorum ya? Şöyle kendimizi sağa doğru verelim. Kamerada yarım çıkmayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir göz daha bulduk alana. Tamam, bir göz daha bulduk. Güzel. Bir göz daha bulduk. Şunları da yapalım. Amına koyayım, ses de çıkardık. Ya sikeceğim ben bu telefonu arkadaşlar ya. Şuraya bak ya, bomboş duruyor burası. Bu telefon buradan çektiği için, sol taraftan çektiği için beni sağ tarafa doğru atıyor. Ekranda beni görmüyor. O yüzden pek şey yapamıyorum. Cruise nerede? Şu şeyimizi biraz küçültelim ya. Gözü göremiyoruz. Buraya gelmiş. Gelmedi söz. Bak yukarıya çıktı, burada gösteriyor şimdi. Evet, şunları açalım. Aç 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 aç. Bu arada arkadaşlar kulaklığım çıkıp çıkıp duruyor. Anasına sövüp sövüp de duruyorum ben de. Ya ne diyorum ben amına koyayım. Siktir edin kulaklığı. 7 tane toplamışız bile. Üst kata çıkmamız lazım. En uzaylı daha fazla çanta bulmalıyım. Yarram.
Şimdi şu gözü de alalım. Geldi. Ananı. O burada. Ne haber lan? Ananı sikeyim. Aa! Ananı avradını. Altıma sıçtım. Aa. Nerede? Burada galiba. İnşallah alt kata çıkmıştır. Altta yürü yardır. Yardır üstte. Yardır üstte yardır yardır. Yardırdık üstte arkadaşlar. Yardır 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 yardır. Şöyle aç şunları. Güzel. İki tane daha bulduk. Göz al. Açıl kapı amına koyarım sen. Bu ne? Burası çok gergin, zar zor nefes alıyorum. Herkes yat aşağı. Al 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 al. Lan ne oluyor amına koyayım? Geldi mi lan bu? Ananı avradını. Nerede amına koyayım? He, buradaymış. Lalalala. Ananı. Ananı sikeyim. Aa. O nasıl içeri girebildi lan? Beyler ben canlanırım. Ben izlerim, canlanırım arkadaşlar. 2 dakika videoyu izleyeyim, geliyorum. Evet arkadaşlar, videoyu izledim ve tekrardan doğdum. Amına koyayım, içeriye girdi, altıma sıçtım neredeyse. Neredeymiş bu şimdi? Sadece vurmaya devam etti. Yukarıya geliyor. Aa, yukarıya gelene kadar. Bir de şuraları açalım. Kim buraya mı geliyor lan? Nerede lan? Nerede lan? Şuradaki odalara girelim. Ya ben bu kulaklığı ne yapacağım ya? Bak çıkıp çıkıp duruyor.
Şöyle kulağımıza sokalım. Kulağıma monteleyeceğim en sonunda bu kulaklığı. Bunlar... Oğlum bak gene ya. Bak asıl şeye bak. Arkadaşlar durun. Şuradan 2 dakika yapayım. Hassasiyeti. 1.12 olsun ya. Şöyle kamerayı da o tarafa alalım. Bana aman. Ananı sikeyim. Son 5 tanesi de alt katta arkadaşlar. Filk yardım çantası. Ananı sikim geldi. Buralarda bir yerde. Neredeymiş? Burada. Çıkmayacağım. Ama önümden geçti lan. Az önce önümüzden geçti. Anahtar mı geldi? Ananı avradını. Arkamda gençler. Tek yola. Beyler arkamda hemen. Acaba anahtarı götümüze mi sokacağız? Nereden bulacağım anahtarı? Evet, bitiriyoruz. Bitiriyor muyuz lan? Yardır abi. Yardır abi derken oyunu bitirdik arkadaşlar. Bir defa öldüm. Ama oyunu bitirmeye söz vermiştim sizlere. Finali atla diyelim. Bizi öyle sonra diyelim. Topla. Evet arkadaşlar. Eşi reklam atlayayım hele geleyim. Sinirimi bozuyor bu reklamlar.
Evet arkadaşlar, geri geldim. EYES'te kurucusu normal modda bitirdik. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.